Hazreti Abdullah şehit düştükten sonra Medine'ye geri dönerken Resulullah Efendimiz oğlu Cabir, Cabir bin Abdullah o da koşarak geldi, dermansız hasta bir şekilde kız kardeşleri var, ona bakıyor. Dedi ki ya Resulallah, babamdan bir iz yok. Hiç üzülme dedi, hiç. Ben babanı şöyle bir haberle işittim. Nedir ya Resulallah? Allah babanı aynı bu bedeniyle karşısına perdesiz aldı. Şehit olduktan sonra. Bak bu hadis sahihtir. Hazreti Abdullah bin Cahş'ta başka da bir kimsede yoktur bu yani. Allah o şekilde karşısına aldı. Dedi ki ey Abdullah, ne istersin benden? Hazreti Abdullah dedi ya Rabbi beni tekrar o meydana gönder. Ben yine o meydanda senin rızan için savaşayım. Ama yine böyle şehit olayım. Karşına gene böyle geleyim. Bu çok güzel bir şeymiş. Dedi ki diyor Mevlamız, kaderde böyle bir şey yok. Biz bunu levh-i mahfuza yazmadık ey Abdullah. O yüzden Hazreti Abdullah bin Cahş'ın böyle bir torpili vardır. Bunu